Ben Sida Kılınç, Balıkesir Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim.
Ben Şadet Katkap, Tıp Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim.
Ben Umut Çıbık, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Hemşirelik son sınıf öğrencisiyim.
Bu program sayesinde aklımdaki girişim fikirlerini gerçek hayata nasıl geçirebileceğimi öğrendim.
Bir girişim sürecine girdiğimizde yaşayacağımız aşamaların adeta bir simülasyonunu deneyimledik.
Sağlık bilgilerini nasıl ticarileştirebileceğimi öğrendim.
Bir program geliştirdik. Programda bir veri setini eğittik, onu analiz ettik, yapay zekaya attık ve hata payı ölçerek nasıl veri işlenir onu gördük.
Yapay zeka, siber güvenlik ve girişimcilik alanında birçok bilgi edinme fırsatı bulduk.
Farklı şehirlerden, farklı kültürlerden gelen arkadaşlarımızla aynı masada buluşmak, fikir alışverişinde bulunmak tam anlamıyla ufkumu ve vizyonumu açtı.
Yaklaşık 2 ay önce kendi küçük işletmemi kurdum ve bu işletmede iş planımı hazırlamamda genç girişimcilik hibe desteklerini nasıl alabileceğimi, burada çeşitli öğretim görevlisi hocalarımızdan kendi iş planımızı nasıl destekleyebileceğimiz gibi çeşitli eğitimler aldık.
Küçük prototip sunumlar hazırlayıp, fikirler bulup bunları sunmak çok geliştirici oldu.
Bu program dahilinde Balıkesir merkezde çok güzel oyunlarımız oldu ve çok güzel bir gezi düzenledik.
Sosyal aktiviteler, spor etkinlikleri, kutu oyunları gibi çeşitli etkinlikler yaptık ve kazanan yarışmacılarımıza da çeşitli ödüller verdik.
Voleybol turnuvalarımız, kutu oyunlarımız ve Balıkesir'in tarihi ve turistik yerlerini gezerek çok güzel bir hafta geçirdik.
Balıkesir'in coğrafi güzel yerlerini gözlemledik. Tarihi yerlerini tanıma fırsatı edindik.
Bugün Hayat Vakfı'nın İklim Dostu Sağlık İnovasyonları ve Girişimcilik Programı'yla Cunda'yı gezmeye geldik.
İklim Dostu ve Sağlık İnovasyonları programımızda bizi destekleyen Hayat Vakfı ve BTM ailesine ve bizimle birlikte burada eğitim veren eğitmenlerimize ve akademisyenlerimize destekleri için çok teşekkür ediyorum.